Kapadokya'yı gezmeye devam ediyoruz. Şimdi başka bir oteldeyiz. Burası da gerçekten deneyimlenmesi gereken güzel bir otel. Klasik soruyu soruyoruz. Svetlana, hangi otel?
Cappadocia Inn.
Cappadocia Inn. Haydi gezelim.
Always think of you when spring comes. Like it's something in the air at that time. Don't know why. Always dream of you when spring comes. It's like the heat on my skin takes me back to the time. Met you on a Friday, halfway out at the door of the club.
Çok güzel manzara var.
Çok güzel manzara.
Evet, çok güzel manzara var. Yani burada her otelin farklı bir güzelliği var. Hepsinin çok güzel bir terası, çok güzel görüntüsü var. Hangisi daha güzel diye bir şey yok burada ya. Yani burayı belli dönemlerde ziyaret ediyorsanız e, tavsiyem birçok oteli denemeniz. Birçok oteli denemen gerekiyor. Otelin ayrı ayrı özenle dekore edilmiş toplamda on beş odası bulunuyor. Personeli ilgili, odalar güzel, temiz, düzenli ve kahvaltısı doyurucu. Cappadocia Inn Otel'in manzarası gerçekten müthiş. Göreme Tarihi Milli Parkı'nın merkezinde bulunuyor. Otel, müze, ören yerlerine, böyle bütün ihtiyacınız olan alanlara çok yakın, yürüyüş mesafesinde bir otel. Burada zaten olay birazcık teraslar üzerinden dönüyor. Eğer güzel bir terasınız varsa otel olarak gerçekten, eee, çok seviliyorsunuz diyelim. Çok takdir ediliyorsunuz, seviliyorsunuz, çok talep görüyorsunuz. Çünkü bu teraslar manzaralı olunca çok keyifli oluyor. Çünkü harika bir görüntü var. Evet, burası romantik çiftlerin, balayı çiftlerinin odası diyebiliriz. Böyle özel dekore edilmiş. Güzel, boyutu da iyi yani oda büyük bir oda. Banyosu da tertemiz. Hatta içinde bir de jacuzzi var. E, gayet başarılı, beğendim yani.
Да.
It's so romantic.
Присяду в королевское кресло.
Allah sever. Allah.
Да, Алла любит такой стиль, романтик.
Evet, Allah sever.
Лебеди.
Bu odada Superior Cave Suite diye geçiyor. Böyle hafif bir loft. E, yuvarlak bir yatak var. Güzel, şirin, naif bir oda. Tabii ki Kapadokya'ya has duvardaki detayları ve aksesuarları görüyoruz. Banyodaki güzellik olmazsa olmaz. Yani jacuzzi'si var. E, güzel, çok güzel bir oda.
Her yerde olduğu gibi krallara layık olan odamızı bulduk. Burası King Cave Suite diye geçiyor. Gerçekten bir ev büyüklüğünde desek herhalde çok abartmış olmayız. Burası mağara. Çok güzel bir oda. Çok özel detaylar var duvarlarda. Tabii ki muhteşem bir banyosu. Hatta banyo demeyelim, içinde hamam var, jacuzzi var. Tabii ki olmazsa olmazımız ve saunası var. Ne diyelim, krallara layık bir oda. E, muhteşem.
For the two of you, you wanna be friends.
Turkish bar. Yes, давай, садись.
Evet, bizimkiler hamamı buldular. Yıkanıyorlar. Yani alayı yıkıyorlar daha doğrusu.
Давай, садись, садись. Как в гареме. Помыли Аллу. Алла чистая. Алла чистая и счастливая. Алла very fresh.
Taze ala.
Да,
Evet, bir sonraki deneyimde görüşmek üzere. Bay bay.
Пока-пока.
Paka paka. Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın.